Hı. Bu soru yarım kaldı. İntegrasyon çarpanını bu şekilde bulduk. bir bölü x y kare. Onu da ee, nasıl yaptık? P Y eşittir Q X. Çünkü inte-, integrasyon çarpımını, şu lambdayı e, denklemle çarpıp işte P'nin y'ye göre, Q'nun x'e göre e, tam diferansiyel hale geliyor. Lambda ile çarp, çarptığımızda bu tam diferansiyel hale geliyor. Tam diferansiyel olması demek P Y eşittir Q X demek. Bu eşitliği kullanarak buradan e, lambdayı bulmaya çalışıyorum. Mantık o. Şu e, çarpma göre türevlerini aldım y'ye göre. Buradan kısmi türev gelecek. Neden? E, lambda çünkü hem x'e hem de y'ye bağlı kısmi türev. Buradan da bir kısmi türev gelecek. Şimdi bu kısmi türevi adi türeve dönüştürebilir miyiz? Evet, bir u dönüşümü yaparız. Şurada x e, çarpı y kare u dersem, şurada bak u eşittir x çarpı y kare dersek şöyle olur. O zaman kısmi türevi zincir kuralından lambda'nın u'ya, u'nun da x'e göre türevi olacak şekilde yaparız. Buradan adi, adi türev gelir. E, u'nun da x'e göre türevi y kare olur. Burada da kısmi türev yine adi türeve dönecek. Çünkü zincir kuralından lambda'nın u'ya, u'nun da y'ye göre türevi. U'nun y'ye göre türevinden iki x y gelecek. Sonra bunları bulduğumuz, şuna karşılık gelen bulduğumuz bu adi türevli ifadeleri gidip denklem değerine yazacağız. Ee, yine birbirini götüren ifadeler olacak. Birbirini götüren ifadeler olacak. Ee, değişkenler halinde bir diferansiyel denklemden lambdayı bu şekilde bulacağım. Sonra e, denklemi lambda ile çarparsam tam diferansiyel hale gelecek. Çarpmışız denklemi. Artık bu tam diferansiyel. Tam diferansiyelse P'ye eşi, P ne yapıyorduk? E, P'den yola çıkarak F, F'e, F'ten de Q'ya giderek e, şeyler buluyorduk. Burada P yerine şey almış. E, U X dediği şey P. U dediği şey F. Yani kafa karışıklığı olmasın. U Y dediği şey de Q. Şuradan P'den yola çıkılarak e, X'e göre integral aldı. U'yu buldu. Yalnız yine ne geldi burada? Y'ye bağlı bir tane şey geldi. Fonksiyon geldi. Bunu da nasıl bulacağız? Şu bulduğumuz ilkel fonksiyonun e, y'ye göre türevini biliyorum. Bunu y'ye göre türevini alıp şunu eşitlersem burada f'yi bulabilirim. Burada öyle yaptı. E, ve nerede? Şurada almış türevini. F'in türevine gelmiş. sıfır gelmiş. F'in türevi sıfırsa o zaman kendisi de e, sabit olacak. Doğal olarak fy ne oldu? Bir sabit c sayısı olarak buldu. Onu da gidip denklemde yerine yazdı. Nerede? U'da yazdı. Şurada yerine yazdı. Şurada yerine yazdı. Olay bundan ibaret.
Şimdi yeni konuya geçeceğiz. Buna bir dahaki videoda geçelim. Riccati. Ee, bu da böyle olsun.